Yemek yiyeceğiz çocuklar.
Konya Büyükşehir Belediyesi ilçelerde yaz akşamlarını sinema tırıyla renklendiriyor. Kültür ve sanat etkinliklerinin merkez dışındaki ilçelere ve mahallelere de taşınması amacıyla bu yıl ilk kez başlatılan sinema günleri etkinliğinin ilk durağı Beyşehir ilçesine bağlı Üzümlü ve Huğlu mahalleleri oldu.
Buyuracağız şimdi, dur bakın.
Etkinlik daha sonra Beyşehir'in Yeşildağ, Esence, Sadık Hacı, Doğanbey, Karaali mahallelerinde ve Derebucak merkezde vatandaşlarla buluştu. Sinema tırında gösterimi yapılan Cep Herkülü Naim Süleymanoğlu filmini aileleriyle birlikte izleyen çocuklar hem açık havada sinema keyfi yaşadı hem nostaljik bir akşam geçirdi. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, şehir merkezine uzak mahallelerde sosyal hayata katkıda bulunmak için sinema günleri düzenlemeye başladıklarını belirterek, ilçe merkezlerimiz, mahallelerimiz ve turistik alanlarımızda kurduğumuz dev ekranlarda vatandaşlarımıza sinema keyfi sunuyoruz. Özellikle çocuklarımız ve gençlerimiz için unutamayacakları nostaljik bir deneyim oluyor. Bu yıl ilk kez başlattığımız etkinliğimiz inşallah yaz boyunca belirlenen noktalarda vatandaşlarımızla buluşmaya devam edecek ifadelerini kullandı.
Yüreğimle kaldıracağım. Başka hiçbir şey düşünmeyeceğim.
Etkinlikle ilgili görüşlerini paylaşan çocuklar ve aileleri de hayata geçirilen projeyi çok beğendiklerini belirterek Konya Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür etti.
Ortam çok güzel. Kuzenlerimle geldim. Filmi izlerken bize mısır ve su ikram ettiler. Gayet çok güzel vakit geçirdik. Herkese teşekkür ederim.
Film güzeldi yani kısacası. İnşallah daha da çok olur böyle etkinlikler.
Çok güzel bir şey bu. İnsanlar hep mutlu oluyor. Çocuklar çok mutlu oluyor.
Geçmişe götürdü. Çok iyi oldu. Açık hava sineması. Geldik çocuklarımızla eğlendik.
Bundan sonra hani devamını da bekliyoruz. Çünkü eğlenceli oluyor bunlar. Ailelerimizle birlikte daha güzel vakit geçiriyoruz.
Sinema günleri kapsamında yaz boyunca 11 ilçe merkezi, 85 eski belde ve 5 mesire alanında olmak üzere 101 ayrı noktada sinema gösterimleri gerçekleştirilecek.